Canlar herkese merhaba. Tekrardan hoş geldiniz. Ee, geçen V B'leri bastık. Bayağı hoşumuza gitti. Biz de o gün, yani hala gerçi aynı gündeyiz. Upgrade yapmaya devam ettik. Ee, ekstradan M D'leri de bastık. Bir tane daha V B bastık. Raptor yedi bastık. Bir tane Chitin yedi bastık. Hepsini kendimiz bastık bu arada. Hazır bunları basmışken dedik ki iyice gaza geldik. Neyimiz var neyimiz yok hepsini ortaya koyalım. Üzerimde gördüğünüz üzere beş M para kaldı. Yani her şeyi harcadık buraya kadar. Umarım bir tanesi geçer. Yine Volkan'ın itemları var. Furkan'ın itemları var ve benim itemlarım var. İnşallah olur. Furkan değil mi?
Aynen kanka. Bu yola da girdik. Dönüş yok.
Aynen, artık dönüş yok.
Hayırlısı diyelim.
Hayırlısı. Olacak ya, ben inanıyorum. Artık bizim de yüzümüz gülecek. Başladım.
Aynen öyle.
Hadi bismillah.
Haydi bismillah diyelim.
Şöyle yakarak seri seri hemen bunları yakacağım ki güzel şeylere gelelim. Raptor en pahalı item olduğu için onu en sona saklamayı düşünüyoruz.
İçimden bir his de Raptor'u geçecek gibi geliyor ama bilmiyorum ya.
İnşallah ya. Raptor sekiz beş G B ya.
<laughs> Vallahi
<laughs> beş G B'den de fazla.
yani sürpriz olur bizim için.
Aynen. Fabriklerimizi de yakalım. V B yediler yüz on M, yüz on beş M civarında pazarda rahatlıkla bulunuyor. M'de de aynı şekilde.
Sekizler kanka.
A sekiz pardon. Ya o kadar fakir düşünüyorum ki <laughs> artık yani <laughs> sekiz hayal edemiyorum.
Bakalım sekizin birincisi mi?
Aynen sekizin birincisi. Ben bir yayını kontrol edeyim.
Güzel gözüküyor ama ya.
Güzel görünüyor. sekiz çitin ne kadar bilmiyorum açıkçası.
Aynen aynen. Pazar çarına da şu an giremiyorum.
Aynen.
Sayıyor sıradayız. <laughs> Pire yok.
<laughs> O zaman başlıyorum.
Haydi bismillah.
Hadi bismillah. Çitin yandı. Şurayı kapatalım o zaman madem böyle görünüyor buradan. Heyecanımı almasın.
Aynen aynen.
Volkan'ın V B'si ile başlıyoruz olaya. Üçüncü slota koydum. Volkan duaların bizimle biliyoruz.
Aynen.
<laughs>
Kendisi şu an burada değil ama
Olacak. Volkan'ı güldüreceğiz.
Hadi oğlum ilk V B sekiz.
Geçsin direkt zaten yazacağım WhatsApp'tan, onu bekliyorum.
Tamam, ilk V B'miz yandı. <clears throat> Sıkıntı yok. Daha yeni başladık.
Sıkıntı yok. Aynen.
Asla moral bozmak falan yakışmaz bize.
Aynen öyle.
<clears throat> Şimdi Furkan'ın
Ya zaten moral bozacak olsak e, bu yola girmezdik.
yapmazlık. Aynen.
Aynen öyle.
Ya maksat eğlenelim, gülelim. Zaten kendi kastığımız şeylerdi.
Totemi mi yapsak kanka ya, ne diyorsun?
Tamam, yapalım. Bakalım aynı aynı yeri tutturabiliyor muyuz?
Tamam, ben bir saniye ben e, seçiyorum şu an.
Tamam.
Seçtim. Ben seçtim.
Bence sen dokuzu seçmişsindir ya.
Ya kanka yapma gerçekten.
Şaka, <laughs> şaka yapıyorsun.
Gerçekten ya bu, bu kadar olur ya. Gö- gönüller gönüller bu kadar bir olabilir yani.
Millet şey diyecek. Millet eminim şey diyor. Yalana bak nereden tutturacak filan <laughs> diyordur ama.
Aynen ama gerçekten gerçekten yani bunu tüm samimiyetimle söylüyorum yani e, yalan dolan değil, gerçekten o slotu düşündüm, içimden geçirdim. Ve bunu arkadaşlar e, bir iki kere de olmadı, üç dört kez e, bu kadar denk geldi. Yani gönüller bu kadar bir olabilir diye düşünüyorum ya. Hadi bakalım.
İnşallah yine az öncekiler gibi bu da geçer.
İnşallah.
İnşallah bu Furkan'ın V B'si bu arada.
Bir restore de attım sana.
Tamam, restore geldiyse kesin geçiyor bu.
İnşallah diyelim.
Hazır. Bastım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yapma ya.
Olmadı. Tamam. Sıkıntı yok.
Tamam tamam. Volkan'ın V B'sine geçiyoruz.
Bu arada V B'ler düşmüyor alta.
Yok, V B'ler düşmüyor aynen.
Üçüncü V B'deyiz şu an değil mi?
Aynen. Üçüncü V B'deyiz. Volkan'ın V B'sindeyiz yine. Bir Volkan bir Furkan şeklinde ilerliyoruz.
Aynen. Finalde Raptor olur artık.
Aynen. Finalde Raptor inşallah olacak. Hadi Volkan. Hadi Volkan. Aga be.
Olmadı. Olsun.
Sona doğru yaklaşıyoruz. Bence geç. İlla bir tane alacağız ya buradan. İlla bir tane alacağız.
Bence de. Bire bire düşecek ama hangisi bilmiyorum artık.
<clears throat> Şu an Furkan'ın M D'sindeyiz.
Furkan, istediğin bir slot var mı?
Kanka yine bir şey yapalım. Bir totem <laughs> yapmış olalım.
<laughs> Bak.
Bakalım tutacak mı tutmayacak mı? Ben seçtim yine.
Tamam. <laughs> Tutarsa bu sefer <laughs> adımız yalancıya çıkacak.
Bakalım. Aynen aynen ya.
Ben orta dediğini düşünüyorum.
Ben sağ dedim. M D sekize yakın olsun diye.
Şu mu?
Ee, aynen.
Tamam. O zaman sen
İstiyorsan onun üstü çaprazı olabilir.
şurası mı?
Aynen.
Tamam. Koydum buraya o zaman.
Bakalım. İyi, en azından arkadaşlar yalancı demeyecekler ya. <laughs> Tutmadı, iyi oldu bir anda.
<laughs> Furkan'ın M D'si
Haydi bakalım.
artı sekiz olacak mı? Aşağıdan bakma Furkan. <laughs> Tam yayından bak.
Tamam. İki tarafta da gözüm şu anda.
<laughs> O zaman Furkan M D sekizin hayırlı uğurlu olsun diyorum.
İnşallah yandı.
Hadi ya.
Aynen aynen.
Sağlık olsun.
Sıkıntı yok. Hala dört item var.
Birinden biri bizi güldürür diyoruz. Şimdi Volkan'ın V B, M D ve V B'si var. Hadi be oğlum ya. Çok bir şey istemiyoruz ya. sekize bir item geçireceğiz altı üstü.
Yani.
Millet tek de ona atıyor ya.
Aynen kanka demiştin ya.
Hı hı. Bakalım Volkan Volkan'ın şansı bugün iyiydi aslında.
Fena değildi evet. M D tekte yedi olunca
Evet. Aynen. Tekte tek seferde M D'yi tek başına bastık. yedi mis gibi.
aynen öyle.
Hadi o zaman Volkan'ın V B'si sekiz oluyor mu? Bastım. Tamam. Az kaldı ama hala.
Sıkıntı yok. Bu arada yediye çitin bot geçti bu arada. Başka bir arkadaş çitin bot bastı.
Hı hı.
yedi oldu.
Bakalım şuradan. Aynen. Tabii vakti basıyoruz. Fırsat bu fırsat.
Hadi bakalım.
Raptor tek dağıtayım mı şöyle? <laughs>
Yeter bu kadar mı diyor.
Aynen. Alayına isyan deyip. Tamam, buff'ımız tazelendi.
Flash'e kadar geldi.
Millet nasıl oluyor da dokuza ona item basıyor hiç anlamıyorum ya.
Aynen aynen.
Hadi oğlum.
Heyecan dorukta.
Aynen ya. Hadi oğlum yaparsın bu işi. Hadi oğlum.
Evet, evet, evet.
İşte bu be. İşte bu. <laughs>
Ya.
Güzel. Volkan hayırlı uğurlu olsun.
Aynen, aynen öyle kanka. <laughs> Raptor'dan yana eminiz değil mi? Yola çıktık diyorsa Yusuf.
Raptor bence birkaç tane daha yakmalık alıp gelip Raptor'u basalım ya.
Değil mi?
Yani girdik bir yola.
Aynen öyle. Ya şeye de D ikiye de giremedim.
Hı hı.
Yani diğer karakterle. İstersen e, F P'leri falan atayım.
Tamam, bir onlara bakalım. Biz o zaman toparlayalım. Canlar biz dayanamadık ve M D'yi sattık. M D sekiz basmıştık. Onu sattık. Onun yerine bir sürü item aldık. Bir tane trina aldık. Raptorlarımızı aldık. Mesela basacağız. Eğer sona kalırsak sondakini Trina ile atacağız. Bir sürü yakmalık her şeyimizi aldık. Hadi bakalım. Başlıyoruz. M D.
Aynen öyle. Bir saniye sana hemen restoremi atayım.
O zaman tekte M D sekizimiz hayırlı olsun mu?
Bence olsun ya.
Oldu gitti.
Hadi bakalım hayırlısı.
Yandı ya. Şurayı kapatmayı unuttum.
Tamam. Ben dayanamaz söyleyebilirim. <laughs> Haberin olsun şimdi.
<laughs> Sen yayından izle direkt olayı.
C C atayım.
Haydi bakalım bismillah.
Biraz bu.
Bir tane totem yapalım olmadı ya V B için.
Tamam. Hadi yine yapalım.
Ben seçtim bir slot. Sen tahmin et.
Burası olabilir mi?
Olmadı.
Hadi ya. Ne tutmuştun?
Ben sol üst köşeyi tutmuştum birinci slotu.
Şurayı.
Onun tam çaprazı dokuz yapabilirsin.
Tamam.
dokuzuncu slot hatırına sekiz V B gelir mi?
Gelir. Bence gelir yani.
Hadi bakalım. Bunu göremiyorum ya. Sıkıntı orada.
Aynen <laughs> bu görünmüyor.
Sıkıntı orada ya.
Önce sekize koyacaktım. Deneyelim.
Aynen.
sekiz ya. Oğlum ya bizim de yüzümüzü güldür biraz. Az önce geldin. Bir daha gel.
Yani çok zor bir şey değil.
Bak sanki eline mi yapışır Anvil? Hayırlı ol.
Bence çok hayırlı olur. <laughs> Gelirse şayet.
<laughs>
<laughs>
Tamam.
Tamam, sıkıntı yok.
Zaten biz Raptor basacağımız için hani bunların yanması normal. <laughs>
Aynen, aynen öyle.
Ben de burada ekran görüntüsü alayım mı?
Olur.
Aldım. Şey paylaşacağız ya. Kapak fotoğrafı.
Aynen. Aynen, aynen.
Hadi bakalım bunu yine göremeyeceğim.
Aynen.
Ya bizi üzme, üzmese değil mi?
Tabii biz de onu üzmeyiz.
Yani bunu göremeyeceğim, bakalım ne olacak sonuç. Tamam.
Üçe girdik.
Yine tamam diyelim.
Tamam <laughs> diyoruz.
Ya bizim için önemli olan açıkçası son bir.
Aynen.
Artık nasip diyoruz ya.
Benden başka basan var mı şu an? Hayır, ben yokum.
Yok. Aynen.
Yani bu sefer olabilir. Ben sevinmediğin <laughs> için gel- gelmediğini hissettim yani.
Görüyorum, görüyorum diye değil mi?
<laughs>
Yan gözle bakıyorum kanka oraya. Baktım ki kırmızı oldu.
Hadi ya. Kaldık Raptor'lara.
Haydi bakalım ne olacak.
Kim katıldı yayına?
Volkan.
Volkan mı?
Aynen.
Ben gel.
Tam vaktinde geldin, şu an son ikilideyiz. <laughs>
Son iki Raptor'dayız. Ne olur ne biter.
Oy oy. Bakmasa mıydım acaba?
Bak bak güzel olur. <laughs> Hangisine koyalım? Volkan.
Ben karışmam.
Karış karış.
Yok abi, bende şans yok.
Bir şey olmaz ya.
Aynen ya.
İkiye.
Volkan'ın şansına bence olacak bu iş ya.
Bana da öyle.
Benim şansım yok.
Baksana yüz seksen yedi A P.
Çok da güzel gözüküyor ya Raptor sekiz de.
Aynen. Ya artı sekiz Raptor ya.
Ya ulaşılmaz bir şey değil ama tabii bizim için basması ayrı.
Aynen. Bizim için sıkıntı.
Yandan bakmayın sakın. Bakmayın diyorum ya, Furkan da <laughs> direkt bakıyor, hiç söylemiyor da.
Özellikle bakıyorum.
<laughs>
Ben P C başta değilim, arabadayım şu anda.
Hadi ya.
<laughs>
O zaman hadi bakalım. Basıyorum. Yine Furkan'dan ses <laughs> gelmiyor. <laughs>
Sona kaldık ya.
Aynen ya. Furkan sen söyle bir tane.
Amin. Kanka ben deminki slotu beğenmiştim aslında ya. dörde altıya.
Bu şekilde mi?
Hı hı.
Heyecan dorukta ya. Volkan araba sürmüyorsun değil mi?
Yok yok, sahaya geldim de otoparktayım.
<laughs> Kaza sebebi de çünkü bu.
Evet. <laughs> Town ve Town Enter mı Yusuf yoksa?
<laughs> Town Enter yapalım mı? To- Town Enter bugün bizi çok güldürdü ya.
<laughs> Hadi bak.
Bilemedim şu an ya. Kararsız kaldım. Buff'lar da bitiyor. Buff'ını tazeleyeyim bari.
<laughs> Tamam.
Bir de restore bakalım.
<clears throat>
Town Enter mı?
Town Enter. Ama geçerse de geçmezse de söyleme, tamam mı?
Tamam kanka hadi öyle olsun.
<laughs> Tamam. Hazır mısınız?
Volkan desin hazır diye.
<laughs> Basıyorum.
Haydi.
Bas. Tonumu attım. Enter'ıma bastım.
Yapma lan. Ne diyor?
Aa, <laughs> Aa, and start training again diyor. Yani diyor ki geçmedi diyor. Master diyor.
Şey bastılar ondan önce biliyor musun?
Aga be.
M D artı yedi bastı.
K S mi yedik?
Bak M D basmış ya. Ama
Aynen.
olabilir tabii, bizimki de geçebilirdi. Sağlık
Güzel.
Tamamen şans ya.
olsun ya. Aynen. Baksan çatır çatır her şey yanmış ya.
Evet.
Sağlık olsun.
Bunun heyecanı yeter ya. Bence sağlık olsun. Boş ver. Bu heyecan yetiyor.
Aynen. Aynen aynen. Ben çok keyif aldım bugün ya. Yani bir şey, çok bir şey kazanamadık. Hatta belki biraz zarar da ettik ama
Aynen aynen. Zarar ettik.
oyun oyundan zevk aldım bugün ya.
Aynen öyle.
Ya işte oyun olarak oynamak lazım ya.
Hı?
Şu an keyifli işte. Önemli olan orası.
Aynen. Baya güldük, baya espri yaptık kendi aramızda.
Evet. Aynen aynen.
Neyse, iki yüz Sword kaldı elimde, onu takarım artık. <laughs> C R'lerde. <laughs>
Görüntüye baksana.
Aynen, mükemmel.
Of.
Şuna bak ya. Partinin üstünden geçer bu.
<laughs> Neyse.
Vallahi bak.
Şimdi günün özeti nedir?
Günün özeti biz battık.
Günün özeti
<laughs>
Çok battık mı? Kurtarabilir miyiz? Önemli nokta orası.
Kurtarırız ya.
bir şeyde bir şey de kalmadı.
Aynen. Kendi kastığımızdı zaten. Bir şey değildi yani. Girdiğimiz C R'ler, F T'lerde.